Şimdi ise geldik A2K modelli bağlamalarımıza. Yine başta sesleri dinlettik. Sonda da dinleteceğiz. Rahat bir şekilde seçiminizi yapmış olacaksınız. A2K modelli iki farklı tarzda bağlamamız var. A1K'da da olduğu gibi aslında model olarak aynı ama farklı yapıları var. Göstereceğiz. Şimdi önemli birkaç detay var. Onlardan bahsettikten sonra bağlamaların genel yapısını inceleyebiliriz. Bağlamaları örnek amaçlı bu videolarda çalıyoruz, sizlere dinlettiriyoruz. İlla ki bunların devamı var. İlla ki satılan yerine yenileri koyulan bağlamalar var. Dış görünüş olarak, ses olarak, yapı olarak hemen hemen birbirlerinin aynısı. Bizden ekstradan resim veya video talep etmenize hiç gerek yok arkadaşlar. Zaten tüm kontrolleri yapıyoruz. Sürekli bağlamalar elimizden geçiyor. İçiniz rahat olsun. Bağlamalarımızın satışlarını n11.com üzerindeki mağazamızdan ve WhatsApp hattımızdan yapıyoruz. Videonun altında açıklama bölümünde her iki detay da var. Ekstra olarak biz teknik özelliklerinden bahsedeceğiz ama siz yine açıklama bölümünde teknik özellik, resim, fiyat bilgisini de bu bağlamaların görebilirsiniz. Evet, şöyle ilk elimde tuttuğum, ilk çaldığım, başta da dinlettiğim bağlamaya gelelim. Tekne ağacı dut ağacından yapılmıştır. Yaprak bir yapıya sahiptir yine tekneler. 39-40 santim boyunda ideal uzunlukta tekneleri vardır. Yani bunun çok fazla ne bir artısı ne de eksisi vardır. Ortalama standart tekne boylarıdır.
Kapak ladindir. Kapak kenarlarında bu şekilde çizgili olanlar da var. Düz kapak olanlar da var. Koyu kapak olanlar da var. Resimler arasında bunları görüp inceleyebilirsiniz. Talebinizi de ona göre bizlere bildirebilirsiniz. Bu modelimizde üst taraftaki ses çıkış yeri kapaklı oluyor arkadaşlar. Dileğinize göre açıp kapatabiliyorsunuz. Arka tarafta ses çıkış yeri normal oluyor. Yine eşik altımız var. Bunun detayına bu videoda da girelim. Yani esasında şöyle pul manyetik dediğimiz bir sistem var. Kapağın alt tarafına yapıştırılıyor. Arka tarafında da kablonun, jack kablosunun girebileceği bir jack yuvası var. Bu sayede ses sistemi, amfi vesaire cihazlara bağlayıp bağlamanın sesini yükseltmiş oluyorsunuz. Bunun da detayını verelim. Sap ağacı komple olarak akgürgen ağacından yapılmıştır. Diğerinde yani A1K'da gürgendi. Burada klavye bölümüne noktalar geliyor. Nokta sedefler daha bir renk katıyor, canlılık katıyor. Bağlamaya bunlar tamamen süs, görüntü amaçlıdır. Notaların yerlerini göstermez. Akgürgen ağacından yapılmış burgu ya da kulak dediğimiz sistemleri vardır. Bu modelimiz bu şekilde. Dediğim gibi bunun koyu kapaklı olanı da var. Talep ederseniz bize bildirmeniz yeterli olur. Şimdi perdelerde bir gezelim. Sesini dinlediniz. Bu bağlamamız bu şekilde. Şimdi yine A2K modelli olan ama farklı bir yapıya sahip olan diğer bağlamamızı gösterelim. Ne gibi farklılıklar var? Tekne ağacı ilk etapta değişiyor. Tekne ağacı maun yine 39-40 santim boyunda oluyor. Yaprak bir gövdeye sahip oluyor. Kapak ladin ağacından yapılmıştır. Koyu bir kapaktır. Bunun açık renk olanları da elimizde mevcut. Bizden bilgi alabilirsiniz. Yine kapaklı sistem oluyor. Normal ses çıkış yeri eşik altı az önce gösterdiğim sistem oluyor. Yine sap ağacı akgürgen, nokta sedefli, gürgen veya akgürgen ağacından yapılmış burguları da yer alıyor. Evet. Bunun da yine 39-40 santim boylarında tekne boyları var. Kapak rengi de açık veya koyu olup olmayacağına siz yine karar verebilirsiniz. Bu arada mat bir yapıya sahiptir. Diğeri gibi parlak değildir. Ona göre koruyucu vernik cilası da yapılmıştır. Evet, bunun da perdelerinde gezelim.
Evet, bu bağlamamız da bu şekilde. Gelin bağlamaların tonlarını tekrardan dinlemiş olalım. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama tanıtım ve satış videolarımıza ulaşabilir. Ortadaki bağlantıya tıklayarak Ayaz Müzik Aletleri kanalımıza abone olabilirsiniz.